Merhaba çocuklar.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Bugünkü kitabımızın adı Ben Aslanım. Bakalım bizim minik dostumuz nasıl bir hayvanmış?
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves.
Şuna bakın, ben bir aslanım. Ben çok güçlüyüm ve hiç kimseden korkmam. Bana ormanlar kralı derler. Çok yüksek sesle kükreyebilirim. Sesim de çok uzaklardan duyulabilir. Altın sarısı çok güzel tüylerim var. Ben erkek bir aslan olduğum için kahverengi bir de yelem var. Çok yükseğe zıplayabilirim. Çok da hızlı koşarım. Etçil olduğum için başka hayvanları avlarım. Genellikle geceleri avlanırım, gündüzleri de uyurum. Aslında ben kocaman bir kediyim. Ama soyumuz hızla tükenmekte. Bizi korumak için elinden geleni yapmalısın.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, no strings tying you to me.
Evet, şimdi size bazı sorularım olacak. Hazır mısınız?
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi o zaman ilk sorumuzla başlayalım.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Çocuklar, hatırlıyor musunuz? Hikayemizde aslanlara ne ismi veriyorlarmış? Onlara nasıl sesleniyorlarmış?
You told me you don't really do commitment, trust me.
Doğru, bravo size.
Consider your message received.
Onlara ormanlar kralı diyorlarmış.
You said you couldn't take us too seriously.
Harikasınız.
I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Şimdi sıra ikinci sorumuzda. Bakalım bu zor soruyu kimler bilebilecek? Çocuklar, aslanlar gece ve gündüz neler yapıyorlardı hatırlıyor musunuz?
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Yeni bildiniz, tebrik ediyorum sizi. Genellikle geceleri avlanırlar, gündüzleri ise uyurlarmış. Şimdi gelelim son sorumuza.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Hazır mısınız? Çok heyecanlandım. Gerçekten merak ediyorum bu son soruyu kimler bilebilecek?
I meant what I said when I said it, lady.
Aslanlar aslında kocaman bir neymiş?
I never wanna look at a house in the garden.
I never wanna lock you down.
Sizleri duyamadım. Bir daha tekrarlar mısınız?
You're not mine, it's just my turn, but we can still have fun.
Aferin size. Yine doğru bildiniz.
No, never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Aslında aslanlar kocaman bir kediymiş. Lütfen kendini kocaman alkışla.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now.
Evet çocuklar, bugün de hikayemizin sonuna geldik.
Oh, we can still have fun for now.
Sizlerle bu hikayeleri okumaktan o kadar keyif alıyorum ki size anlatamam. Bakalım bir sonraki hikayemizde yönümüzü hangi kitaba çevireceğiz? Bir sonraki videoyu sabırsızlıkla bekliyorum.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Kendinize çok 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 iyi bakın.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Hoşça kalın.